Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir tek atımlık serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu ilk videosuna hoş geldiniz. Tek atımlık serimizi daha geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir videomda söylemiştim. Böyle tek atımlık serisinde on on beş dakika arasında böyle mini mini oyunları inceliyor, bakıyor olacağımız güzel bir seri olması dileğiyle. İlk konuğumuz soulflow efendim, dokuz T L'ye aldığım, sanırım dört tane oyuna dil seçeneği var. Onlardan biri Türkçe, sanırım yapımcısının da Türk olduğunu tahmin ettiğim, en azından Türkleri sevdiğini tahmin ettiğim bir oyun. İkinci bölüm çok yakındaymış. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Konsepti özetleyeceğim. Efendim, umarım güzel bir video olur. Sizin de hoşunuza gider. Karakterimiz Kevin. Efendim şş, hadi bakalım. Şimdi şöyle bir oyun. Gördüğünüz gibi. Amacımız çok basit. Katili bulmak için bir günümüz var. Siz de okuyabilirsiniz. Ben size direkt özetini de geçeyim. Bir tane katilimiz var bu mahallede. Katili bulmak için sadece bir günümüz var. Eğer birine selam verirsek o kişinin bedenini ele geçiriyoruz. O yüzden onlarla diyaloğa girip selam vermemiz önemli. Şayet de onların bedenine geçtiğimizde de aynı zamanda şöyle de bir durum var. Ee, mesela Clara kim? Bu kim? Ha, bu kadar. Düz. Ha. Okey, böyle de detaylı bilgiler veriyormuş oyun bize. Amacımız çok basit. Gün bittiğinde katilin bedeninde olmalıyız ki hayatta kalabilelim. Eğer başaramazsak ne oluyor? Onu ben de bilmiyorum. <laughs> Onu göreceğiz efendim. Biraz çıtırından op-, optimizasyon sorunları olan, olan bir oyun belli ki. Bunu bilerek almanızda tavsiye var. Yani şu an arada kırk beşe düşüyor optimizasyon F P S. Ona yapacak bir şey yok. Merhabalar. Tekerlekli sandalyede sanırım. Merhaba. Baya böyle diyaloglu. Güzel bir oyuna benziyor. Ama böyle oyunlarda hani sponsorlu değil zaten böyle oyunlar biliyorsunuz. Sponsorlu videoya zaten sponsorlu video derim. Dikkat etmek gerekiyor en azından. Optimizasyonu birazcık cacık kardeşlerim. Evet, devam ediyoruz. Ee, ufak bir ayar geçtim de. Oyunun şeyi biraz sıkıntı. Ama güzel. Hani kötü değil. E, nasıl besleyeceğim ben bunu? Bu şekilde. Bir dakika. Aa. Aa. Köpek dolu. Oo, nasıl ya? O zaman katil köpeği de mi öldürüyor abi? Allah Allah. İlginç. Baya köpek de olabiliyoruz ha oyunda. Çok güzel bir mekanik bu arada. Yani selam veriyorsun. Hani mantığı anlamışsınızdır. Özgür bir ruhumuz var abi. Selam verdiğimiz zaman, yani biriyle temasa geçtiğimizde onun bedenine geçiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi mesela. Şu an köpek oldum abi. De köpek olarak ne yapabiliriz ki? Hani mantıken.
Geri Kevin'ıma geri döneyim abi. Köpek olarak ne yapabilirim bilmiyorum çünkü açıkçası. Hadi bakalım. Peki mahallemiz nasılmış görelim. Bu arada bu araçlar geçerken bir an ses yükseliyor. Bilmiyorum size geliyor mu o yükseklik ama biraz sıkıntı yani. Mahalle bu arada dört kare sanırım. Merhaba David. Bu arada diyalogları okumuyorum. Doğal olarak Türkçe olduğu için. Hop David olduk abi. Hadi bakalım. Acaba farklı karakterle bir şey yapabiliyor muyuz? Bu arada karakterler güncellemeden sonra hızlanmış. Öyle ilginç bir güncelleme gelmiş birkaç ay önce. O da ilginç. Bu arada yeni bir oyun değil bu. Onu da söyleyeyim. Ama sanırım YouTube Türkiye'de içeriğini çeken büyük kanal yok. Ha, büyük kanal yok eminim. Küçük kanal da yok galiba. Vardır illa da en azından ben göremedim. Şimdi Frank'in evini araştıracağız. Frank'in evi neresi ama? Biraz onda yönlendirme yapsaymış iyiymiş. Ben tekrar geri bedenime döneyim. Eve girdim. Neyse fark etmez. Burası kimin evi? Ha, burası David'in evi. Ya şu an yönettiğimiz karakter hani az önce gördüğünüz taşınıyormuş. Şimdi bununla girebiliyor muyuz? Giremiyorsak Rose'a döneceğim. Girebiliyoruz, hayır. Sıkıntı yok. Silah var. Bruce'un Bruce, Bruce kim oğlum? Bruce kim? Sen burada bir şey yok. Yani tuvalette bir şey olması mantıksız. Çıkalım bakalım. Aa! Demek ki Kevin ölüyor. Evet, mantığı da bu arkadaşlar. Tamam, yaptıklarımız değişmiyor sanırım. Yani görevlerimiz devam ediyor. Aa, çok acayip bir mantık ya. Süre doldun mu bittin. Süre bu arada benim kameram kapatmıyor süreyi, onu söyleyeyim. Dediğim gibi yirmi dört saatimiz var abi. Katili bulmak için sadece yirmi dört saatimiz. Bir günümüz var. Bir gün içinde doğru bedende olmalıyız.
Doğru bedende olursak başarılı. Olamazsak gördüğünüz gibi rutine dönüyor her şey. Gerçi bu rutini yapmak zorunda mıyım ben? O da var. Sen Frank, sen ha tamam, ben Frank çok alakasız kişiyle karıştırmışım bu arada. Çok acayip alakasız kişiyle karıştırmışım. Ha, shift'le koşabiliyor köpek. İnsanlarda shift'in çok basıyorum ama çok etkisi yok. Hop ne oldu? Şak diye geçtim bedene. Tekrar David'e döndük. Zamandan tasarruf sağlayabiliriz. Aslında burada şöyle bir şey yapılsaydı çok daha güzel olurdu. Orada da bir minik eleştiri yapayım. Ee, nedir peki Eral derseniz? Her gün bir kişi ölseydi çok güzel olurdu. Oyun hikayesi bu şekilde ilerleseydi. Örnek veriyorum sekiz tane karakter var, tamam mı? Biri katil. Her geçen günde bir tanesi ölsün. Bir tanesinin kontrolü gitsin artık. Ve bunu çok güzel yap. Hani Kevin bizim ana karakterimiz. Kevin'i en sona bırak mesela. Katil değilse şayet. Mesela merak ettiğim konu da şu. Zannetmiyorum ama ikinci günde mesela katil değişiyor mu? Her geçen gün farklı biri mi katil oluyor? Onu da bilmiyorum. Mesela bu Frank'tan çok bahsediyorlar. Belki yüksek ihtimalle Frank katil diye tahmin ediyorum. Ve buraya girdik. Az önce girdiğimiz yer Bruce'un tüfeğin olduğu yer. O zaman ben çıkıyorum. Burada bir şey yok herhalde. Bir dakika, bir dakika. Bir şey gördüm. Sol tarafta da yer var. Evet, karakterler çok hantal. Onu eksi söyleyeyim. Ki bundan daha da hantalmış. Hızlandırılmış haliymiş bu. Bruce ve Frank'in çocukluk fotoğrafı. Bu Bruce ve Frank demek ki çok yakınlar. Acayip derecede. Başka da bir etkileşim yok burada. Genel ama konsepti güzel hani. Kısa bir zamanda ipuçlarını araştır, katili bul, bulamazsan başa dön. Buna benzer bir twelve minutes vardı. on iki dakika süreniz oluyordu. Öyleydi tam, tam olarak yapısı da sanırım. Başarısız olursanız başa dönüyordu oyun. Ölmemeniz gerekiyordu. Buna benzer bir şey yapmışlar. Hani tabii konsept aynı mı derseniz hayır, o daha çok iki boyutlu bir oyundu. Ama yani mantık hani aynı mantık. Günün sonunda başaramazsan resetlenme mevzusu. Buraya giremem. Kayla girebilir miyiz? Kayla girebilir miyiz acaba buraya? Kafeye niye giremiyorum ben onu da anlamadım. Başarım geldi. Mahallenin kafesine gir diye başarım. Aa Frank bu. Abi kesin katil bu arada Frank. Bak Frank'e geçiyorum, oyun bitiyor. Kesinlikle katil Frank bu arada.
Evet, artık katildeyiz arkadaşlar. Yüksek ihtimalle. Hadi bakalım. Yüksek ihtimalle katildeyiz şu anda. Ben Frank diye düşünüyorum. Ara ara o F P S altmıştan kırk beşe elliye düşebiliyor. Şu ana kadar hiç kırkın altına düştüğünü görmedim. Kayıtta ise çok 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 acayip etki etmez diye düşünüyorum. Pavlo. Tuhaf bir şey ya. Tuhaf iş yani. Pavlov da biraz tuhaf. Aa, Frank de değil. Haydi. Acayip oldu. Vay be. Frank de değilmiş. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir bölümün daha, tek atımlığın ilk bölümünde Soulflow'a baktık. Ne Frank'miş ne Kevin'miş. Katil acaba sizce kimdi? Oynayan varsa yorumlar kısmına yazarsa güzel olur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Farklı bir tek atımlık serisinin yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar tekrardan hoşça kalın.